Hepinize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Pixel Gun 3D Battle Royale indiriyoruz ama hileli bir şekilde. Bu benim en sevdiğim eski oyundu arkadaşlar. Bu oyuna bayılıyordum ben. Şimdi indirelim. Lan Google nerede? Heh. Ben şuraya ne yazacağım, ne yazacağım, ne yazacağım, ne yazsam, ne yazsam. Neydi ha? Bekle. Pixel. Ya Pixel, şurada Microsoft hesabım var da. Pixel Gun APK. <laughs> Şimdi arkadaşlar nereye bassanız bekleyin. Evet, bu yeni hali. Buna basıyoruz. Evet. Ana, bu karakter bende vardı. Şu karakter var ya. Şuradaki, Allah ya. Şuradaki karakter beyaz olan bende vardı. Çok oynadım onunla. Çok seviyordum. Bakın, yedek link değil. Tabii ki de şuna basıyorsunuz yukarıdaki. Şimdi 4 saniye. 3, 2, 31. Şaka şaka. 1 işte. Lütfen bekleyin. Ya 8 saniye beklettiler bizi ya adama. Allah'ım ya. <laughs> Arkadaşlar Madrid mi yoksa Barcelona mı, yorumlara yazın hadi. Ben Madrid'i seviyorum arkadaşlar. Madrid daha güzel. Madrid daha şey veriyor yani. Yani nasıl diyeceğim bilmem. Barcelona haftada bir kere maç yapıyor. Oo, Real Madrid hep yapıyor. Madrid çok güçlü söyleyeyim. Ve indiriliyor. 30 dakika sonra indirilecek. 35 dakika lan. 37 dakika lan. 46 dakika ne? 7 dakika, 1 saat kaldı. Sizin ben kafanıza tükür. Sizin ben kafanıza tüküre tüküre var ya 10.000 çocuk doğru. <laughs> Şaka şaka. İşte geliyoruz. Burada zaten kendisi indirecek, sonra dosyalara gireceksiniz, olacak tamam mı? Hadi eyvallah kardeşlerim benim be.